D N A'daki genetik bilginin aktarımı yukarıda özetlenmiştir. Buna göre numaralandırılmış olaylardan hangilerinde meydana gelen bir hata kalıtsal olabilir? D N A'dan D N A oluşumu, D N A'dan R N A oluşumu, R N A'dan da protein oluşumu. R N A'dan protein oluşumu sırasında meydana gelen bir hata olduğuyla geçmez ya da kalıtsal olmaz. Bunu hemen eleyebiliriz. D N A'dan R N A oluşumu sırasında meydana gelen bir hata da kalıtsal olmaz. Sadece ilgili hücreyi ilgilendirir. D N A'dan D N A oluşumu sırasında yani replikasyon esnasında görülen bir hata kalıtsal olabilir. Sperm ve yumurtada meydana gelirse bu değişim bir sonraki jenerasyonda kesinlikle görülür. Yani kalıtsal olur. Ama replikasyondaki bir hata somatik hücrelerde yani vücut hücrelerinde görülürse kalıtsal olmayabilir. Yani kalıtsal olmaz. Doğru yanıt A seçeneği olmalıydı. Normal azotlu D N A içeren bakteriler ağır azotlu nükleotit içeren kültür ortamında bir kez bölünmeye bırakılıyor. Bu bölünme sonucunda yüzde yüz melez bakterilerin oluştuğu gözleniyor. Aynı deney bu defa melez D N A'lı bakterilerin ağır azotlu nükleotit içeren kültür ortamında bölünmesi de tekrarlanıyor. İkinci bölünme sonucu yüzde elli melez, yüzde elli ağır azotlu D N A içeren bakterilerin oluştuğu gözleniyor. Yukarıda verilen deney aşağıdakilerden hangisini ispatlamak için yapılmıştır? Bu deneyde yapılan işlem D N A'nın yarı korunumlu eşlendiğini göstermektedir. Peki yarı korunumlu eşleme ne demektedir? Ne demektir? Bakın. Azot on dörtlü, dört diye yazalım şöyle kısaca. Azot on dörtlü nükleotitlere sahip bir D N A molekülü azot on beşli bir ortamda, azot on beşli bir ortamda bir kez bölünüyor. Bir kez bölündüğü zaman şöyle kısaca gösterelim. Zincirlerden biri buraya geliyor, diğeri başka yan tarafa gidiyor. Şöyle baktığımızda gençler, bakın burada yeni nükleotitler azot on beşli. Yeni nükleotitler azot on beşli. Bunu çoğalttığımız zaman başlangıçtaki zincirlerden birinin daima korunduğunu görürüz. Bu işlem, bu işlem sonucunda D N A'nın kendisini yarı korunumlu eşlediğini görebiliriz. Yani yapılan deneyin amacı kısaca ifade etmek gerekirse D N A'nın yarı korunumlu eşlediğini, eşlendiğini ispatlamak için yapılan bir deneydir bu. Doğru yanıt Bursa'dır diyoruz. Aşağıdaki tabloda D N A ve R N A'nın bazı özellikleri karşılaştırılmıştır. Buna göre tablodaki karşılaşma, karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır diye bize soruluyor. Ökaryot hücrelerde bulunma. Hem D N A hem de R N A ökaryot hücrelerde bulunabilir. Dolayısıyla bir doğru bir ifade. Kendini eşleme. D N A molekülü kendisini eşler, R N A molekülü kendisini eşleyemez. Bu da doğru bir ifade. Bu da doğru bir ifade. Nükleotitlerden oluşma. Her ikisi de nükleotitlerden oluşur. üç numaralı öncül de doğru. Fosfor, fosfat bulundurma. İkisinde de fosfat bulunur. Çift zincirli olma diyor. D N A molekülü çift zincirden oluşurken R N A molekülü tek zincirden oluşur. Bu ifade doğru değildir. Doğru yanıt Ankara olmalıydı. Aşağıdakilerden hangisi R N A çeşitlerinin ortak özelliği değildir? Transkripsiyonla D N A üzerinden sentezlenirler. Tüm R N A çeşitleri transkripsiyonla D N A üzerinden sentezlenir. Ribozom organelin, yap-, organelin yapısına katılır. Ribozom organelin yapısına katılan R N A çeşidi ribozomal R N A'dır. m R N A ve T R N A molekülleri ribozomun yapısına katılmaz. Protein sentezinde tüm R N A çeşitleri protein sentezinde görev alır. Tüm R N A çeşitleri polinükleotit, yani çok sayıda nükleotitin birleşmesiyle oluşan, e, yapılardır. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfor bulunur. Bu sorunun doğru yanıtı Bursa olmalıydı. Aşağıda farklı türden X ve Y canlılarına ait aynı proteini kodlayan m R N A'lar ve amino asitlerin kodon karşılığı verilmiştir. Aynı proteini kodlayan. Sadece bu bilgiler, bu bilgilerden aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye bize soruluyor. Şimdi baktığımız zaman m R N A X demiş, m R N A Y demiş. Bakın m R N A'lardaki nükleotit dizilişleri farklı. Buna karşılık aynı proteini sentezliyor. O halde aklımıza ne gelir buradan? Bir proteinin birden fazla şifresinin olduğu aklımıza gelir. Ya da bunu düşünmeliyiz. Şimdi bakalım. Bir proteinin iki farklı m R N A dizilimi olabilir. Evet. Aynı protein dediğine göre iki farklı dizilim olabilir.
Bu doğru bir ifade. Farklı türden canlılar ayrı proteinler olabilir. Üretilen proteinlerin amino asit sırası metiyonin, glutamin, glisin ve lösin şeklindedir. Acaba öyle mi bakalım? Baktığımız zaman metiyonin, evet metiyonin. Buna bakalım ikinci kodonlara. İkinci kodonlarda e, glutamin. Üçüncüye bakalım. Üçüncüye baktığımız zaman gençler G G, G G A, bu da lösin amino asitinin e, glisinin şifresi. Üçüncüye baktığımız zaman da, üçün, üçe baktığımız zaman da gençler bunlarda lösin amino asitin şifresi olduğunu görüyoruz. Bu da doğru. Durdurma kodonların amino asit karşılığı yoktur. Bunlar amino asit karşılığı yoktur. Her amino asitin bir tane kodon karşılığı vardır. Sadece metiyonin bir tane, diğerlerinin birden fazla kodon karşılığı vardır. Dolayısıyla her amino asitin bir tane kodon karşılığı yoktur. Doğru yanıt Edirne olmalıydı. otuz üçe baktığımız zaman merkez sinir sisteminde yer alır. Merkez sinir sisteminde yer alır. Kimdir bunlar? Ara nöronlar merkez sinir sisteminde yer alır. Gençler. Duyu organlarından aldığı uyarıları merkeze taşır. Duyu organlarından aldığı uyarıları merkeze taşıyan nöron nedir? Duyu nöronudur. Merkezden aldığı emirleri tepki organlarına taşıyan da motor nöron olmalıydı. Kolay bir soruymuş. Doğru yanıt Diyarbakır olmalıydı. otuz dörde baktığımız zaman M S hastalığı ile ilgili bir soru sorulmuş. Multiple skleroz yani M S beyni ve omuriliği etkileyen bir hastalıktır. Gençlerde daha sık rastlanan nörolojik bir bozukluktur. Daha çok kalıtımsal olarak gözlendiği düşünülmektedir. M S rahatsızlığı merkez sinir sisteminin kendi hücrelerini tanıyamaması sonucu ortaya çıkar. Yani otoimmün bir hastalıktır. Yukarıdaki verilen bilgilere göre M S hastalığı ile ilgili sinir sistemi hastalığıdır. Zaten soruda bu ifade ediliyor. Ortaya çıkmasında genetik faktör etkilidir. Daha çok kalıtımsal olduğu ifade edilmişti. Bu da doğru. Sinir hücrelerinde uyarı iletim hızlanması neden olur. Bu yanlıştır. Neden yanlış? Çünkü vücudun bağışıklık sistemi miyelin kılıfa saldırmaktadır. Dolayısıyla miyelin kılıfın yapısı bozulduğu için impuls iletimi hızlanmaz, yavaşlar. otuz dört numaralı sorunun doğru yanıtı Ceyhan olmalıydı.
İnsanda üretilen hormonlar özelliklerinden hangilerine sahiptir? Endokrin bezlerden salgılanır. Doğru bir ifade. Metabolik düzenleyici olarak görev yapar. Bildiğiniz gibi sinir sistemi ve endokrin sistem düzenleyici sistemlerdir. Hormonlar da düzenleyici organik maddelerdir. Üçe baktığımız zaman hedef organa kanla taşınırlar. Bu da doğru bir ifade. Edirne olarak işaretliyoruz. otuz altı numaralı soruya baktığımız zaman bir kas teline uygulanan uyarıların şiddeti ve kas telinin bu uyarılara tepkisi yukarıdaki grafikte gösterilmiştir. Bu verilere göre, bu verilere göre hangi yorumlar yapılabilir? Kas her uyarıya cevap verebilir. Kas her uyarıya cevap vermez. Bunu hemen söyleyelim. Bir numaralı ifade doğru değildir. Kas eşik değerinden az olan uyarılara zayıf tepki verir demiş. Oysa hiç tepki vermez. İkiyi de eliyoruz. Kas eşik değerdeki uyarı bütün şiddetiyle tepki verir. Baktığımız zaman Yahip Yahip ilkesine göre bu doğru bir ifadedir. Kasın tepkisi uyarı şiddetinin orantılı olarak artar demiş. Uyarı şiddeti arttığı halde kasın tepkisi şekilde değişmemekte. O halde otuz altı numaralı sorunun doğru yanıtı Bursa olmalıydı. Bir sindirim sorusuyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen grafikte insanın sindirim kanalında X maddesinin miktarında meydana gelen değişim gösterilmiştir. Buna göre X yerine hangileri yazılabilir? Maltoz yazılamaz. Çünkü e, ağızdaki sindirim sonucunda maltozun miktarında bir artış meydana gelmesi gerekir nişastanın parçalanmasıyla. Oysa orada bir sabitlik söz konusu. Midede maltoz azalmaz. Midede maltozu parçalayan maltaz enzimi bulunmaz. Nişastaya baktığımız zaman, nişastaya baktığımız zaman nişastanın midede sindirimi olmayacağı için midede bir azalmasını bekleyemeyiz. E, proteine baktığımız zaman proteinlerin sindirimi ağızda olmaz, mide ve ince bağırsakta olabilir. Üç mantıklı. Yağa baktığımız zaman midede yağların sindirimi olmaz, ince bağırsakta olur. Dolayısıyla X maddesinin X maddesinin protein olduğunu söyleyebiliriz. X maddesi proteindir. Deniz seviyesinden yükseklere çıkan bir birey ile ilgili hangileri doğrudur? Kandaki alyuvar sayısı, kandaki alyuvar sayısı artar. Neden artar? Yükseklere çıktığımız zaman oksijen miktarı azalır. Vücut normal oksijeni sağlayabilmek için alyuvar sayısını artırır. Bu mantıklı. Kan basıncı azalır diyor. Oysa kan basıncı kan basıncı artar. Vücuda e, yeterli oksijeni pompalayabilmek için kalbin atım hızı da artar. Bu ifade yanlıştır. Nabız sayısı artar. Evet, nabız sayısı artar.
Çünkü kalbin atım sayısı artmakta. Nefes alıp verme hızı artar. Bu da artar. otuz sekiz numaralı sorunun doğru yanıtı Edirne olmalıydı. İnsanda soluk alıp verme sıklığının değişmesinde durumlarından hangileri etkili olabilir? Kanın pH değerinin düşmesi. Kanın pH değeri düştüğü zaman omurilik soğanı ve pons uyarılır. Dolayısıyla soluk alıp verme sıklığı değişir. Tiroksin hormonunun salgılanması metabolizmayı hızlandırır. Bu da soluk alıp verme hızını etkiler. Otonom sinirler, yani sempatik ve parasempatik sinirler de solunumu etkiler. Kandaki alyuvar sayısının azalması, hücrelere giden, hücrelere gitmekte olan ya da gidecek olan oksijen miktarını azalttığı için solunum hızını etkileyebilir. Doğru yanıt otuz dokuz numaralı soru Edirne olmalıydı. Yukarıdaki şekilde boşaltım sisteminde görev alan yapılar gösterilmiştir. Buna göre sağlıklı bir insanda, sağlıklı bir insan lafı önemli, hangilerinde glikoz, hangi yapılarda glikoz molekülüne rastlanmaz diyor. Sağlıklı bir insanda kan damarlarında glikoz molekülüne rastlanır. Kan damarlarında glikoz molekülüne rastlanır. Peki üreterdeki sıvı ve mesanedeki sıvı da idrar özelliği gösterdiği için sağlıklı bir insanın idrarında glikoz bulunmayacağından doğru yanıtın Diyarbakır olduğunu söyleyebiliriz.